Şimdi veri tabanına veri ekledik. Eklediğimiz veriler üzerine bu sefer güncelleme işlemi yapacağız. SQL sunucumuzda veya SQL veri tabanında veri güncelleme komutumuz update komutudur arkadaşlar. Önce bununla ilgili SQL komutumuzu dataset için oluşturacağız. Data adapter nesnesi için oluşturacağız öncelikle. Bunun için arkadaşlar tekrar dönüş yapalım buraya. Bunu yapabilmek için öncelikle arkadaşlar şuradaki alanımızı bir devre dışı bırakacağız. Yani açıklama satırı haline getirelim. Çünkü burası kalırsa aynı anda veri de eklemiş oluruz. Burayı şimdi ben açıklama satırı haline getirdim. Buradan itibaren devam edeceğiz. Alt satırdan itibaren arkadaşlar veri güncelleme işi için. Bunun için önce komutumuzu oluşturacağız. Veri adaptörü içinde oluşturacağız bunu. Yani data adaptörü içinde. Veri adaptörü içinde bunu oluşturalım arkadaşlar. Veri adaptörü dedikten sonra güncelleme komutu için update command komutumuz var arkadaşlar. Bunu yazıyoruz. Update command dedikten sonra eşittir diyoruz. New SQL komutu diyoruz. Parantezimizi açıyoruz, kapatıyoruz. Noktalı virgülle bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi gerekli SQL komutumuzu bu tırnak içine yazacağız. Tabii SQL komutumuzun çalışabilmesi için de SQL sunucumuza bağlanmamız gerekiyor. Bunun için de bağlan değişkenimizin ismini buraya yazıyoruz. Bağlan şeklinde. Tırnak içine de SQL komutumuzu yazacağız. Bunun için kullanacağımız komutumuzun update olduğunu söylemiştik. SQL komutu update arkadaşlar. Update işlemi nerede yapılacak? Personel veri tabanı içindeki müşteriler tablosu içinde yapılacak. Ve bu update komutuyla birlikte set ifadesi kullanılıyor. Alanlarımızın içinde bu güncelleme işlemlerini yapacağız. Öncelikle değişkenlerimizi, her bir alan için değişkenlerimizi tanımlayacağız. Öncelikle arkadaşlar SQL komutumuzu yazalım. Ad alanı için bu şekilde ad yazıyorum. Şöyle yapalım. SQL sunucumuzda bu şekilde ad dedim. Daha sonra soyad alanı için eşittir soyad. Bunu data adaptör için de bu şekilde oluşturuyoruz. Daha sonra meslek alanı için eşittir et meslek yazıyoruz.
Küçük harflerle yazalım burayı. Farklı görünsün. Yaş alanı için eşittir yaş yazıyoruz. Ve veri tabanımızda hangi kaydımızı arkadaşlar güncelleyeceksek bunu burada belirtiyoruz. Bunu da where ifadesiyle arkadaşlar araştırıyoruz. Where diyoruz. ID dedikten sonra eşittir. Mesela veri tabanımızdaki hangi kaydımızı yapalım? Burada tabii bunu bir kapatalım. Yeniden açalım. SQL sunucumuzdaki verilerimize bakalım. Mesela burada 3 tane aynı kayıttan var. Bunları güncelleyelim. Mesela 7 nolu kaydımız olsun. 8 nolu kaydımızı değiştirelim arkadaşlar. Bunun üzerine değişikliğe gitmek istiyoruz. 7 numaralı kaydımız üzerinde işlemimizi yapalım. Bunun için tek tırnakla kaydımızın ismini, ID numarasını buraya yazıyoruz. ID numarasına göre aratma yapabiliyoruz. İstersek biz bunu ad alanına göre yapabiliriz. Soyad alanına göre yapabiliriz aramamızı. 7 numaralı kaydı bulsun data adaptörümüz ve bunun üzerinde ad, soyad, meslek, yaş bilgileri gibi bilgilerimizi değiştirebilelim. Evet. Şimdi gerekli data adaptörümüzün içindeki gerekli alanlarımızı tamamlayıp veri tiplerini tamamlayacağız. Bunun için veri adaptörü diyoruz. Veri adaptörü. Update command diyoruz. Parameters. Daha sonra add diyoruz. Ve parantez içinde gerekli alanlarımızı tanımlayıp veri tiplerimizi tanımlayacağız arkadaşlar alanlarımıza. Birinci alanımız ad alanıydı. Bunun için ad diyoruz. Güncellenecek. Önce güncellenecek arkadaşlar alan ismini belirtiyoruz. SQL Database Type. Birinci ad alanımızın arkadaşlar burada veri tipine tekrar bakalım. Hatırlatmak amacıyla tekrar size göstermek istiyorum. Ad alanımızın veri tipi nvarchar ve 50 karakterlik şeklinde görülüyor. Bunun için nvarchar diyoruz. Nvarchar dedikten sonra karakterin sayısını yazıyoruz ve bunun veri tabanındaki adını da burada belirtmemiz gerekiyor. Veri tabanımızdaki adımız ad şeklindeydi. Yani şuradaki ismini buradan yazıyoruz arkadaşlar. Diğer alanlar için de veri adaptörümüzün içinde tanımlamalarımızı gerçekleştirelim. Diğer soyad, meslek ve yaş alanlarımız vardı. Bunlar için tanımlamalarımızı yapacağız. Şurayı soyad olarak değiştiriyoruz. Şuradaki arkadaşlar yeni değer için ve veri tabanımızdaki ismini de buradan yazıyoruz arkadaşlar. Veri tabanımızda yine veri tipimiz nvarchar'dı. Karakter uzunluğu 50 idi. Meslek alanı için devam edelim. Meslek yazdık. Meslek alanımızın karakter uzunluğu 30 karakterdi veri tabanımızda. Bakalım bunu gösterelim size arkadaşlar. 30 karakterlik bir veri alanı uzunluğumuz var. Ve veri tabanımızdaki ismini de buraya yazalım. Bir de yaş alanımız var. Yaş alanımızda veri tipimiz integer arkadaşlar. Burada büyük i harfiyle bunu yazmamız gerekiyor. Tabi yazarken yanlışlıkla seçtik. Şurada çok fazla seçtik. Geri aldık. Integer dedik ve 0 karakter uzunluğunda ve buraya da yaş alanımızın adını yazıyoruz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra sıra geldi 7 nolu 7 ID nolu verimizi güncellemeye. Mesela adını değiştirmek istersek ne yapacağız? Önce bunu öncelikle bizim datasetimizin içinde değişikliğe gitmemiz gerekiyor. Bunun için veri tabanı modeli diyoruz. Datasetimizi böyle bir isim vermiştik. Bunun içindeki hangi tabloda yapacağız bunu arkadaşlar? Bir tane tablomuz var. 0 indeks numaralı tablo. İsterseniz şöyle yap diyebilirsiniz. İsterseniz de tablonun ismini buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben tablonun ismini yazdım bu sefer. Şuradakinden farklı olarak bakın burada da yapmıştık aynı işlemi. Burada table 0 demiştim. Bu sefer bunun yerine table 0 yerine müşteriler şeklinde direkt tablonun adını yazdım. Bunun hangi satır olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Şimdi 7 nolu kaydı, 7 ID nolu kaydı eğer biz güncelleştirmek istiyorsak bunun hangi satırda olduğuna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, hangi satırda olduğuna bir bakalım. Yoksa farklı bir kaydı güncelleyecektir. Bazı karışıklıklar. Şimdi bizim tabii biz burada 7 nolu kayıt dedik. Bakalım. 7 nolu kayıt. 7 nolu kaydımız hangisi? Şu. Evet. Bunu güncelleyeceğiz. Bu kaçıncı sırada? Satır olarak 0'dan itibaren saymaya başlayacağız. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. satırda arkadaşlar. Onun için buraya satır indeksini yazıyoruz. Satır indeksi arkadaşlar burada 7 numaralı kayıt için, 7 ID numaralı kayıt için satır indeksi 6. 6 şeklinde bunu buraya yazıyoruz. Evet, burada da ismimizin ne olacağını burada belirteceğiz. Öncelikle tabii ki 6 nolu satırda biz hangi alanda güncelleme yapacağız? Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Bunu bu şekilde bir parantez daha açıyoruz ve bu alanın ismini yazıyoruz. Ad alanında yapmak istiyoruz güncellememizi. Daha sonra eşittir dedikten sonra buradaki ad alanındaki Aylin isminin, bakın 7 nolu ad alanındaki Aylin isminin ne olması gerektiğini buraya yazıyorum. Zeynep olsun mesela. Ad alanında bu şekilde güncellemeye gittik. İstersek arkadaşlar diğer alanlarını da güncelleyebiliriz. Mesela soy ismini değiştirebiliriz, mesleğini değiştirebiliriz. Peki yapalım. Bir de mesleğini değiştirelim. Mesleği de başka bir meslek olsun. Bunun için buradaki satırı kopyaladım ve yapıştırdım. Bu sefer meslek alanında bir değişiklik de olmasını istiyorum. Bunun için meslek yazdım. Meslek yazdıktan sonra mesleğini de doktor yapalım. Evet, doktor yaptım. Yaşını da değiştirebiliriz. Bunun için de tekrar bu şekilde yazdım. Yaş için yaş diyorum. Ve yaş için de buraya işte 25 yazdım. Tırnak içinde yazmıyoruz arkadaşlar. Yazarsak string olarak algılayacaktır. Halbuki biz burada veri tipimizi integer olarak belirlemiştik. Hata verecektir yoksa. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar sıra geldi. Yaptığımız bu güncellemeleri datasetimiz vasıtasıyla, yani datasetimizin içine yaptığımız bu güncellemeyi data adaptöre aktarıp data adaptör vasıtasıyla veri tabanımızda da güncellemenin gerçekleşmesini istiyoruz. Bunun için data adaptörümüzü yazıyoruz. Veri adaptörü diyoruz. Update diyoruz. Dataset içinde yaptığımız bu güncellemeleri arkadaşlar veri tabanında gerçekleşmesini istiyoruz. Bunun için veri tabanı modeli diyoruz. Veri tabanı modelinden bu güncelleme olacak. Veri tabanı modelindeki hangi tablodan yapılacak bu? Müşteriler tablosundan yapılacak. Bunu da buraya yazdım. Ve şimdi biz bu kodları çalıştırdığımızda buradaki 7 nolu satırdaki isim, soy isim ve meslek bilgisi, bakalım soy isim değişmiyor arkadaşlar. Meslek ve yaş bilgisi değişecek. Bakın isim, meslek ve yaş bilgisi değişecek. İsim Zeynep olacak. Meslek bilgisi doktor olacak. Yaş bilgisi de 25 olacak. Burada 22 gördüğünüz gibi. Ben şimdi bunları çalıştırıyorum. Bakalım sonuç ne olacak. F5'e basıyorum. Bastıktan sonra nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Evet. Çalıştırdım. 7 nolu kaydımda güncelleme sonucu isim Zeynep oldu. Soy isim aynı şekilde kaldı. Meslek bilgisi doktor oldu. Yaş bilgisi de 25 oldu. Şimdi veri tabanımızda da bu değişiklik gerçekleşti mi diye bakalım. Bu pencerede şu anda değişiklik gerçekleşmemiş görünüyor. Fakat bu pencereyi biz güncellemeden önce açmıştık. Bu veri güncellemesinden önce açtığımız için burada görünmeyecektir. Kapatacağız. Tekrar açıp bakacağız arkadaşlar. Bakalım Zeynep Özçelik doktor 25 şekilde değişti ve veri güncellemesinde bu şekilde yaptık arkadaşlar.